Merhabalar, Galen'in üçlü kalemliğiyle karşınızdayız. Ben bu çekim için yanıma iki renk aldım ama siz çok farklı, çok değişik renklerde ve farklı deri stillerinde bu kalemi galen.com.tr üzerinden sipariş edebilirsiniz. Üçlü kalemlik adından da anlaşılacağı gibi 3 tane kalem alan, oldukça kompakt, ufak, yanında çok fazla kalem taşımayı sevmeyenler için ideal bir tasarım. Oldukça sade bir ürün. Arkasında çok yumuşak bir şekilde basılmış bir logosu ve derisiyle aynı renkte fermuar ucu var. Açtığımız zaman karşımıza çıkan şey ise 3 tane kalemin gireceği lastik bant ve kartlarınız, kartvizitleriniz, minik kağıtlar, ufak fatura ve notları kullanabileceğiniz minik bir bölme. Bunu aynı zamanda Galen'in Cardbook isimli bu ufak cep defteriyle de kullanabilirsiniz. Defterinizi buradan geçirmeniz yeterli olacaktır gördüğünüz gibi. Kalem koymak için de kalemimizi alıyoruz ve lastik bantın içerisinden kalem tam olarak oturana kadar boyunu ayarlayacak şekilde geçiriyoruz. Böylelikle hem kartlarımızın hem kalemlerimizin yanında olduğu ufak, şık, oldukça taşınabilir bir gündelik kullanım elde etmiş oluyoruz.